Merhaba sevgili dostum. Şimdi elimde 8. kitabım var. Ben de az değilim. Neden ben de az değilim? Artık problemlerin, yaşadığımız sorunların bir de bizimle ilgili kısmıyla da yüzleşmemiz gerekiyor. Çünkü son zamanlarda herkes ötekini suçluyor. Hatanın başkalarında olduğuna kendini inandırıyor. Hep başkaları sorumsuz, hep başkaları güvensiz, hep başkaları yarı yolda bırakıyor diye kişiler kendini buna inandırmaya başlıyor. Ama başkalarını suçladıkça da kendimizi geliştiremiyoruz, ilerleyemiyoruz ve patinajdan çıkamıyoruz. Ben de 8. kitabımda senin kendinle ilgili yüzleşmen gereken noktaları yazmaya çalıştım. Kontrolcüyüm. Hayatın akışına tahammül edemiyorum veya hayatın doğal akışına güvenmiyorum. Onun için hayatı da, olayları da, kişileri de kontrol ediyorum. Ben ev iyisi değil, el iyisiyim. Sürekli kendimi dışarıda mükemmel gösteriyorum ama evdekilere kuzu gibi değil, kurt gibi davranıyorum. Eşime veya ilişkime bağımlıyım ya da işime bağımlıyım. Yani eşkoliyim veya işkoliyim. Hayatımı bu denklemde sürdürdüğüm için hayatımda birçok sorun yaşıyorum ve bu konulardaki herhangi küçücük bir hataya ve aksaklığa da tahammül edemiyorum. Ben hep haklıyım. Hep haklıyım ama günün sonunda mutsuz olan benim. Hep haklı olmama rağmen finalde hiçbir şeyi de çözemiyorum. Benim eril veya dişil dengemle ilgili bir problem var. Ya çok erilim ya çok dişilim. Ben memnuniyeti bilmiyorum. Memnun değilim. Sürekli şikayetçiyim. Sürekli ne yaparsa yapsınlar. Takdir edemiyorum. Onaylayamıyorum. Yapılanı değersizleştiriyorum. Kendimi sürekli ayrıcalıklı görüyorum. Herkes benimle ilgilensin. Herkes beni alkışlasın. Ben üstün olayım. Ben farklı olayım. Oluyor mu? Olmuyor. Hayata karşı ve ilişkilere karşı fazla garanticiyim ve fazla garantici olduğum için de bir türlü konfor alanımdan çıkamıyorum. En iyi, en uygun, en mükemmel zamanı veya kişiyi beklerken yalnızlığın içinde boğuluyorum gibi birçok problemin hem nedenini hem bugünkü sonuçlarını hem de somut yol haritalı çözümlerini 8. kitabım Ben de Az Değilim de bulacaksın. Bütün kitapçılarda ve dijital ortamlarda bulabilirsin. En kısa zamanda kitapla ilgili de imza gününde buluşmak üzere.